Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Politika faizinin hızlı bir şekilde arttırıldığı bir dönem geçirdik biliyorsunuz. Bu dönem sonrası da dünyanın önemli kredi belirleyicileri olan Fitch, Türkiye'nin kredi notunu açıkladı arkadaşlar. Bu borsayı nasıl etkiler? Şimdi bu haberimizde karşı karşıyayız. Evet, Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings Türkiye'nin kredi notunu B olarak teyit ederken not görünümünü 2 yıl sonra negatiften durağana çıkardı. Fitch, Türkiye'de merakla beklenen açıklamasını yayınladı. Türkiye'nin kredi notunu B olarak teyit eden Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu, kredi notu görünümünün durağana revize edilmesi hakkında şunları paylaştı. Görünümün durağana revize edilmesi kısa vadeli makro finansal istikrar risklerini azaltan ve ödemeler dengesi baskılarını hafifleten daha geleneksel ve tutarlı bir politika karışımına dönüşü yansıtıyor. Faiz tahmini olarak Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın politika faizini 2023 yılı sonuna kadar %35'e çıkaracağını tahmin eden Fitch, faiz oranının 2024'te de bu seviyede kalacağını ifade etti. Belirsizlik mevcut demiş. Raporda para politikası sıkılaştırmasının gelecekteki hız ve süresi konusunda yüksek düzeyde belirsizlik mevcut ifadelerini kullandı. Açıklamada kısmen siyasi nedenlerden dolayı enflasyonu düşürmeye yönelik politik düzenlemelerinin büyüklüğü, kalıcılığı ve başarısı konusunda hala belirsizlik var denildi. Brüt uluslararası rezervlerin Mayıs ayının ortasından bu yana gözle görülür bir toparlanma kaydettiğini belirten Fitch, rezervlerin 2023 yılı sonuna kadar 115 milyar Amerikan dolarına ulaşacağını belirtti. Fitch, rezervlerin 2024'te de nispeten istikrarlı kalacağı öngörüsünü paylaştı. Büyüme. Türkiye'nin büyümesini 2023 yılında %4.3'e ulaşacağını tahmin eden kuruluş, 2024'te bu oranın %3'e düşebileceğini kaydetti. Enflasyon. Fitch, enflasyon konusunda da 2023'te enflasyonun ortalama %51.9 ile yıl sonunda ise %65 olacağını öngörüyoruz ifadelerini kullandı. Evet, bu özellikle kredi notunun arkadaşlar B olarak teyit edilmesi, yani negatiften durağana çıkarılması yabancı yatırımcı için oldukça iyi bir referanstır. Eğer daha da yukarıya doğru bir ivme kazanılırsa bu ekonomik verilerde Fitch'in rakamları aslında oldukça önemlidir arkadaşlar. Çünkü yabancı yatırımcıların Borsa İstanbul'a gelmesini sağlar. Çünkü yabancılar bu yatırım şirketlerinin ve de Kredi derecelendirme kuruluşlarının fikirlerine çok sadık kalıyorlar. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz.